Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, ben bir açılış konuşması yapayım. Ee, yayınlarımıza tekrardan başladık. Ee, iki bin yirmi bir itibariyle iki yayın yaptık Akhisarspor'la alakalı. Ama bu Akhisarspor'la alakalı olarak kalmayacak. Bundan sonra biz bunun devamını getireceğiz. Yani bunda spor da olacak, magazin de olacak, siyaset de olacak. Yani sizin gibi değerli öğretmenlerimizi alacağız, çocuklarımızı alacağız. Yani Akhisar'ın değerlerini öne çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Hocam tekrardan hoş geldiniz diyorum ben.
Merhaba.
Ee, Özel Akhisar Koleji Matematik Öğretmeni Yavuz Atçı.
Evet,
Hocam hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
tabii ki. Ee, ben on dört yıllık matematik öğretmeniyim. Ee, daha önceden Soma'da, Akhisar'da özel kurumlarda çalışmıştım. Ee, ayrıca şu an son dört seneden beri Akhisar Koleji'nde çalışmaktayım. Ayrıca lise e, proje sorumlusuyum. Ee, sadece matematik öğretmenliğinin yanında matematik yazarıyım da ayrıyeten. Şu ana kadar kariyerimde beş tane matematik kitabı var. Ee, özellikle son bir tanesi son e, bir ay içerisinde bilimsel yayınlarından çıktı. Yani şu an aktif olarak Türkiye genelinde satılmakta olan kitabım var. Ee, bilimsel yayınların baş ana yazarlarındanım. Bu kadar.
Ee, kızımızı da bir tanıyalım.
Merhaba, ben Şadenaz Taşkın. Özel Akhisar Koleji'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, İlkokul ve ortaokul öğrenimimi altı Eylül'de tamamladım. Ortaokulda üç defa TÜBİTAK projelerine katıldım ve okulda olan sergilerde de projemi sergiledim. Ve şu anda da Akhisar Koleji'nde öğrenimime devam ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz te- teşekkür ederiz. Ee, önümüzdeki donelere baktığımız zaman sizlerin uluslararası başarılara imza attığınızı görüyoruz.
Evet.
Bu e, yani çok insanların dile getirmediği bir şeyler. Biz yayınlarımızda onu da söylemiştik zaten. Biz bundan sonra her türlü Akhisar'a başarılı olan e, tüm misafirlerimizi buraya alacağız. Yani sadece spor, sadece siyaset olmayacak. Hocam tekrardan hoş geldiniz. Ee, hocam bu başarının sırrı nedir? Arkasında neler var, kimler var, nasıl yaptınız? Şöyle bir e, ufak tefek bir şeyler anlatın. Sonradan yine sorularımıza geçeceğiz.
Ee, öncelikle nasıl başladığımızdan, e, nasıl haberdar olduğumuzdan bahsedelim. E, zaten biz Akhisar Koleji olarak e, proje tabanlı öğrenme sistemi üzerinde öğrencilerimize eğitim veriyoruz. Bu bağlamda her sene proje yarışmalarına zaten katılım sağlıyoruz. E, Matematik Kulübü'nde de ayrıca Şadenaz'la birlikteydik. E, bir proje yapmaya karar, kendisi istekli oldu burada. Bir proje yapmaya karar verdik. Daha önceden e, katıldığımız yarışmalarda tabii final oynamıştık ama finale kadar çıkmıştık. E, Şadenaz'la tabii sonucun ne olduğunu bilmeden, ne, ne getireceğini bilmeden çalışmalara başladık. Uzun bir süreçte çalıştık. Aylarca çalışmalar sonucunda güzel bir proje ortaya çıktı ve bu da bize başarı olarak geri dönmüş oldu.
Hocam teşekkür ederiz. Bir de Sudenaz'ı yakından tanıyalım.
Ee, aslında bu projenin arkasında ilk olarak Yavuz Hocam var. Çünkü eğer olmasaydı, yani bana bir yol gösterici olmasaydı tabii ki ben de bu yolda ilerleyemezdim. Daha sonrasında da okul kurucularımız daima arkamızda bulundular. Her zaman e, e, başladığımız günden bugüne kadar hep bize yardımcı oldular.
Teşekkür ederiz. Ee, Özel Akhisar Koleji'nin zaten e, sahiplerinden Vehbi Başaran değil mi?
Evet, Vehbi Başaran. Kurucu ortaklarımızdan.
Kurucu ortaklarından birisi zaten. Diğerleri de zaten kardeşleri gibi öyle geliyor.
Evet.
E zaten Akhisar'ın ilk kurulan yani e, özel okulu.
Özel okulu, evet, evet, evet.
Şu anda orada e, yani e, kaç sene önceden beri var hocam? E, şimdi Peşin ilkokul olarak kurulmuştu. Ondan sonra ortaokul, lise.
Ee, aynen o şekilde daha yirmi beş sene olmasa doksan altı yılında kurulmuş okulumuz.
yirmi beş senedir.
Ben dört senedir orada olduğum için çok daha geçmişini bilemiyorum ama e, tabii ki başarılardan girdiğimiz zaman müdür odasına kupalardan ne kadar eski olduğunu anlayabiliyoruz okulumuzun. E, başarılar dolu bir okulumuz. Dediğiniz gibi önce anaokulu, ilkokul, daha sonra ortaokul, en sonunda lise kısmımız. Hatta lisemiz sadece Anadolu değil, Anadolu ve Fen Lisesi olarak iki ayrı lisemiz var aslında. O yüzden farklı başarılara da farklı şekilde devam edebiliyoruz.
E, o zaman şöyle demek gerekiyor. Yani temelleri sağlam atılmış, sindire sindire e, geçmiş bir zamanı var. Yani ilkokuldan, ortaokuldan, liseden hepsi birden yapılıp da sadece ticaret düşünülmemiş bu işte galiba.
Evet. Aynen öyle.
Hocam şöyle bir sorumuz var. Yarışmaya kimler ve kaç kişi katıldı?
Ee, yarışmaya aslında tüm Türkiye üzerinden binlerce başvuru var diye biliyorum. Ee, bize verilen, e, elimize geçen sayılar sadece finale kalanların sayısı. Türkiye genelinde finale doksan küsür e, proje tüm branşlardan farklı projeler katıldı. E, bunların arasında tabii ödüllendirmeler var. Ayrıca sadece Türkiye'den değil, ulusal değil, uluslararası yani yirmi dört farklı ülkeden yetmiş altı fa- tane farklı proje de yine finallere kalmış. E, bu, biz de bu finallerde yarışma, yarışma şansı bulduk.
Hocam bu az bir başarı değil aslında. Yani bu gerçekten uluslararası.
Evet.
E, bu niye gündemde gelmedi? Bugün bir spor kam- e, kamyonda olsaydı, bir siyaset olsaydı televizyonlara, e, büyük kanallara taşınırdı diye düşünüyorum. Yani bu eksiklik nedendir? E, neden insanlar buna pek şey göstermez? Akhisar Milli Eğitim Müdürlüğü'nden sizlere e, neler verildi bu konuda? Ne destekler verildi? Ya hatta şöyle söyleyeyim ben size.
E,
Arayan soran oldu mu?
açıkçası şu an pandemi dönemi olduğu için biz okula gitmiyoruz. Muhtemelen bizim okulumuzu aramış olabilirler. E, bilgim yok bu konuda. E, bize desteği veren e, sadece okulumuzdur. Onu biliyoruz. Çünkü özel sektörlerde genelde e, biliyorsunuz ki okul e, kurucuları size destek verir. E, bize bu alanda destek verildi ama dediğim gibi Milli Eğitim'den e, başarı muhta- muhtemelen gelmiştir ama ondan haberimiz yok.
Evet, o da e, korona belası gerçekten hepimizi mahvetti.
Evet, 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 evet.
Hocam, e, Buca
İMSEF.
İMSEF matematik e, kategorisinde Manisa ve Akhisar sizden başka finale kalan projeler var mı?
Şadan cevaplasın. <laughs>
Evet, matematik kategorisinde Manisa genelinde bizden başka finale kalan yok.
Tabii.
Ama diğer kategorilere bakıldığında toplamda sadece iki proje var. Biri bizim, biri de biyoloji kategorisinde.
E, az az konuşuyorsun, hayırdır? Şimdi hocam
E, Buca İMSEF yarışmasının ne olduğundan ben biraz bahsedeyim. E, ne olduğu çünkü pek bilinen bir yarışma değil. Gerçi bu sene birincisi düzenlendi ama daha önceden e, benzer organizasyonlar düzenleniyordu. İMSEF açılımı şudur. International Music Science Energy e, Engineering Fair. Yani Türkçesi şöyle diyeyim, e, Uluslararası Müzik ve Bilim Yarışması'dır. E, biz de burada bilimsel açıdan katıldık biz bu yarışmaya. Müzik aşamasında da tabii piyano olarak da katılınabiliyordu. Bu şekilde katılan başka e, şehirlerden projeler de var, yarışmacılar da var. Biz burada bir başarı elde ettik.
Ben de kategorilerinden bahsedebilirim eğer isterseniz. E, matematik, bilgisayar, müzik, e, biyoloji ve kimya ve fizik olarak kategorilere ayrılıyor.
e, bu yarışmaya e, sonuçta hocamla beraber e, katıldınız. Bu süreç nasıl işledi? E, neler yaptınız? Onları bize bir anlatırız mısınız? En azından e, gelecekte e, gelecek olan diğer arkadaşlarımı da bir örnek olur diye teşkil ediyoruz.
Evet.
E, iki bin on altı yılında Çorlu'da bir tren kazası meydana geldi ve bu tren kazası beni çok etkilemişti. Yüzlerce insan yaralandı ve bir sürü insan da öldü. Daha sonrasında hani neler yapabilirim diye düşünmeye başladım ve lise birdeyken matematik kulübüne başlamıştım. Orada her hafta teoremleri incelerken cross ratio teoremini gördük ve diğer teoremlere göre daha uygun olduğunu düşündüm ve bunu Yavuz Hocam'la paylaştım. Daha sonrasında aslında ilk adımlarını atmaya başladık. Sonra yani haftada iki üç kere çalışarak üzerine gide gide bu şekilde projemizi tamamladık.
Hocam e, bundan sonra devam edeceksiniz herhalde.
Evet, devam edeceğiz.
Sadece kızımızla beraber kalmayacak herhalde bu projeler. E, bunu biraz açar mısınız? Yani aldığınız bu bir sürü burada şeyler var, dokümanlar var. Bunları bize bir anlatsanız aslında.
Evet, başarı belgelerimiz var. <laughs> Gösterelim isterseniz. Bu İMSEF tarafından bize verilen katılım belgesi ve e, bizim Kolombiya'ya giden e, davetiyemiz diyeyim ben, Kolombiya davetiyemiz. Yani biz burada şu başarıyı elde ettik. E, Akhisar olarak e, ülkemizi, okulumuzu, şehrimizi Kolombiya'da temsil etme hakkı kazandık. Yani yarışma bizim için aslında daha henüz bitmedi. Biz şu an hala yarışmanın içerisindeyiz. Türkiye etabını tamamladık. Kolombiya'da ülkemizi, dediğim gibi Akhisar'ımızı, e, okulumuzu temsil edeceğiz. Orada daha devam edeceğiz yarışmaya.
Hocam şöyle bir şey var. E, bu ne zaman, yani bunun finali ne zaman olacak?
Pandemi sebebiyle ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Mesela İzmir'deki yarışmada da aslında İzmir'e gidip yarışmamız gerekiyordu. Fakat pandemi hıfzı sıhha kuralları gereğince e, online, yani çevrim içi olarak gerçekleşmek zorunda kaldı. Şu anda e, Tüm dünyada biliyorsunuz ki hiçbir şeyden e, net bir e, şey yapılamıyor, planlama yapılamıyor. Ne zaman haber verilirse artık ona göre belki online olacak yine, belki de oraya gitmemiz istenecek. E, şartlarımızı zorlayıp mutlaka gitmeye çalışacağız.
Hocam zaten böyle bir başarı varsa e, şartları sizin değil, e, sizin arkanızdaki insanların bu şartları zorlaması lazım. Siz sadece kafanızı herhalde yormuşsunuz zaten.
Muhtemelen olacaktır zaten. Aynen.
Bunları elde ettiğinize göre bundan sonraki maddi manevi şeylere kalıyor, yöneticilere kalıyor.
Aynen öyle. E, Akhisar'daki destekçiler olur, yöneticilerimiz olur. Sonuçta biz işimize odaklanacağız. Başarı, daha fazla başarı elde etmeye çalışacağız.
Hocam siz zaten istediğinizi e, büyük bir ölçüde almışsınız.
Evet.
E, kızımız da diyor ki işte bak bu aslında duyarlılık. Yani Çorlu'daki e, benim kızım da orada okuyor. Bu sene mezun oldu kendisi. Çorlu'daki yani Çorlu'yu eskiden bilmezdik. İşte insanlar e, diğer e, Akhisar dışındaki olayları sadece ne bileyim yani kazalarla, belalarla, e, doğal afetlerle e, duyuyoruz.
Evet.
Kızımız aslında e, ona da bir şey olmuş herhalde bu ne bileyim yani işte kendisini geliştirme açısından kötüler bazı şeyleri iyi olarak e, yansıtıyor ya.
Zaten projelerin amacı e, bir eksiği kapatmaktır.
Ve
Proje budur. Yani bir ihtiyacı giderebilmektir. E, Şardenaz'ın da yaptığı dediği gibi e, bu tren kazalarını nasıl daha aza indirebiliriz? Bu şekilde e, biz onunla beraber bunun çalışmalarını yaptık. E, yazılım olarak yazılım, yapılacak şeyin biz matematiksel kısmını yaptık. Tamamını erdirmek aslında yazılımcılara kalmış bir şey. Biz onun matematiksel kısmını, ispatlarını, her şeyini yapmış olduk beraber. Uzun bir süreçten sonra bunu elde ettik. E, belli bir başarıdan sonra belki de bu projemiz kullanılarak e, hayata geçecek ve belki de tren kazalarındaki e, kaza sayılarındaki veya ölüm sayılarında düşüş yaşanacaktır diye düşünüyorum.
hocam müsaade ederseniz kızımıza bir şey sormak istiyorum. Tabii ki bu kötü senin daha başarılı olma imkanlarını sağlamış. Bize basit insanların anlayabileceği e, terimleri söyleyerek yani neler yaptınız bir anlatır mısın?
Ee, biz burada cross ratio teoremi bir diğer adıyla çapraz oran demektir. Biz e, direkt, e, tren yolundaki direkler arasındaki mesafeleri oranladık ve oradan bir hesap, yani matematiksel bir hesapla bir formül bulduk. Ve ileride rayın üzerinde bir engelle karşılaşılması durumunda matematiksel hesaplamalar sonucunda makiniste ikaz gidecek. Ve makinist belirli sürede frene basmazsa ikaz sistemi kendisi basacak ve engele çarpmadan durmuş olacak. Yani mantığı bu.
Yani burada engel dediğimiz tahta parçası olabilir veya e, hayvan olabilir. Orada ray üzerinde biliyorsunuz Türkiye'de e, metrolarda, kenarlarda korumalar var ama uzun çaplı dünya üzerinde de bu şekilde trenlerde, tren yollarında korumalar yok. Devamlı arabalar geçebiliyor, hayvanlar geçebiliyor e, ve bunların durma mesafesini eğer ki e, makinist fark edemezse maalesef kazalar yaşanabiliyor. Bizim amacımız makinistten önce bu durumu fark edebilecek bir sistem geliştirmekti.
Hocam bu yaptığınız e, çok basit bir şey değil aslında. Yani e, şimdi ben size basit olarak anlat e, dedim belki ama <laughs> aslında var ya, yani çok kişinin e, ölmemesini sağlayacaksınız.
Evet, kolay değildi gerçekten.
Bu sadece ölümlerle de değil de çok büyük maddi kayıplarla.
Kesinlikle inşallah hayata geçerse.
Akhisar'ımızda da biliyorsunuz çok büyük tren kazaları oldu. Çok insanlar vefat etti.
Geçmişte oldu, evet.
Yani evet bunlar oldu. Yaptığınız şeyler bence çok basit şeyler değil. Şimdi matematik o zaman e, olmazsa olmaz.
Aslında matematik hayatın içerisinde nerede var diyorlar ya, işte matematik hayatın içerisinde aslında her yerde var. Bu şekilde bunu da göstermiş olduk biz.
E tabii yaptığınız projeye şimdi ben baktım da e, anlayamadım ama basit olarak anlat dediğim zaman bunu anlatıyorsun. Bence harika bir şey bu. Yani matematik olmadan hiçbir şey olmuyor demek ki.
Teşekkürler. Aynen öyle.
Ben kızıma bir şey daha sormak istiyorum. Tabii e, matematik kolay bir şey değil. Yani e, bunu yapmak da kolay bir şey değil. E, yani bu yöne gitmek sevdiğinden mi?
Ya hem seviyorum hem de e, böyle onlarla ilgilenmek, uğraşmak hoşuma gidiyor açıkçası. Ve bu yönde de hani ilerlemeyi düşünüyorum aslında. Güzel.
Yani yarın öbür gün seni bir matematik profesörü olarak da görebiliriz o zaman. Öyle mi?
Olabilir.
İnşallah.
İnşallah yani Akhisar'ımızdan böyle değerlerin çıkması bizim için o zaman e, bizim de hoşumuza gider.
<laughs>
Biz ilk yayınlarımıza işte matematik profesörünü aldık diye kendimiz de insanlara lanse etmiş oluruz. O zaman senin imzanı şimdiden biz alalım da ileride belki almayabiliriz yani <laughs> alamayabiliriz yani. Hocam e, anlatmak istediğiniz e, yahut da insanların size nasıl destek e, olabilir açısından yani milletten ne istiyorsunuz? Bir şeyler yani anlatın bize burada.
Ee, sadece ilerisi için öğrencilerden istiyorum ben. Tutkulu olmalarını istiyorum. Daha doğrusu matematiği sevsin veya sadece matematik değil bu. Biliyorsunuz her branştan e, projeler, yarışmalar düzenleniyor. İşte matematik olur, kimya olur, fizik olur, biyoloji olur. Sevdikleri şeyin üzerine gitsinler. Benim sadece öğrencilerden isteğim budur. Ee, Şadenaz gibi. Mesela Şadenaz matematiği çok seviyordu. Çok fazla bir şeyler yapmak istedi, çabaladı ve bunun karşılığını aldı. E, bu şekilde bütün öğrenciler karşılığını aslında alabilirler.
Hocam bu büyük bir övünç yani aile içinde övünç. Kendisinin içinde e, şuradan şöyle yani e, basit olarak anlatayım. Bizim insanlarımız biraz övünmeyi severler. Çocuğun başarısına bakarlar ama aslında benim çocuğum, benim yani yaptım diye de sağda solda anlatmasını da pek yani severler.
Hı hı.
Türkiye'de altyapı eksiklerimiz bence çok.
Doğru olabilir. Ee, eğitimsel açıdan Bazı eksikler var, doğru söylüyorsunuz. Çünkü burada e, yani siyaset olayına çok girmek istemiyorum ama öğretmen olarak şunu söyleyebilirim. Müfredatların devamlı değişiyor olması bile bir e, sistemin oturmamasından kaynaklanıyor. Ve bu şekilde biz başarıyı arttıramıyoruz. Devamlı sistemde tabii son yıllarda, son iki senedir artık pandemi de bizi çok etkiledi. Ama pandemi olmazsa da belli bir sistemin oturması gerekiyor. Bunu Finlandiya başardı mesela. Herkes biliyordur. Finlandiya eğitim sistemi diyorlar. Neden? Finlandiya e, belli bir kararlar aldı. İşte Milli Eğitim Bakanı değişmiyor orada. Belli bir çalışmaları devamlı öğrenciler için yaptılar ve başarı, ülke başarısı herkes adını duydu. Finlandiya eğitim sistemi diye e, tabire geçti. Bizim de e, bakanımızın açıkçası iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Ama ülke genelinde maalesef e, eğitime yaklaşma açısından farklılıklar var. Yani eğitimi çok önemsemeyen aileler var. Çocukların eğitimleri önemsemediklerinden kaynaklanıyor. E, tabii ki dediğim gibi şu ana kadar bazı yapılan yanlışlıklar vardı. Farklı bakanların değişmesinden kaynaklanan yanlışlıklar vardı. Bunlar e, belki bir şekilde etkilendi ama gelecek için ben ümitliyim.
Vallahi biz de ümitliyiz yani kızımızı böyle gördükten sonra.
Aynen öyle.
Yani insanlar illa da e, yani sporla, siyasetle, ne bileyim başka alanlarda değil. Şu anlatmış olduğunuz e, kızımızın da biraz önce söyledikleri, yani can kurtarıyorsunuz ya.
Evet, evet. Amacımız o.
Her şeyi bırak yani can kurtarıyorsunuz. Yani bu da çok önemli.
Amacımız o.
Yani e, Türkiye'de bilmiyorum yani istatistikleri bilmiyorum ama tren kazaları oldu mu zaten ölümlü oluyor biliyorsun. Evet, Çorlu çok büyük oldu. Hocam anlatmak istediğiniz başka bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim.
Biz sizleri sadece bu yayında değil, bundan sonraki yayınlarda da almak isteriz. Yani bu başarı buraya kadar belki de gelmesiniz. Ee, göstermek istediğin başka bir şeyler var mı Sudenaz?
İnşallah bir sonraki
Yok.
bir sonraki yayınımız inşallah e, Kolombiya'da şöyle başarılı olduk şeklinde tekrardan burada yayın yapmak olsun.
Yalnız hocam oradaki hiç olmazsa gittiğiniz zaman fotoğraflardan da alın gene de onları da e, insanlar görsün yani.
<laughs>
Bu en azından sizden sonraki e, yetişecek olan çocuklara da bir vesile olur yani.
Tabii.
Bir kamçılama olur gibime geliyor.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Hocam e, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
E, her zaman her zaman biz bundan sonra sadece yani e, spor, yine dediğim gibi siyaset değil. Burada her şey olacak. Biz istiyoruz ki insanlara faydalı olalım. Sizin gibi insanları e, arkadaşlarımız, çocuklar gördüğü zaman onlara da nasıl e, kızımızın dediği gibi matematikle hayat kurtarabiliyorsak belki de biz de insanların daha farklı yönlere gitmesini sağlarız. Bu sizin sayenizde olacak. Biz de onları alacağız. Hocam geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler bizden de.
Kızım sana da çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başarınızın devamı diliyorum. Son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Çok sağ olun.
E, matematik ya da diğer dersleri sadece bir heves için başlayıp daha sonrasında bırakmasınlar. Çünkü aslında hepsi hayatımızın bir alanında yer alıyor. Teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için.
Ben e, bu korona belasını biliyorsunuz yani. Kolonyamı da vereyim. Gerçi hepsini yaptık burada ama çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
İnşallah başarıların devamı gelir.
İnşallah.
Tekrardan sizleri yayında ağırlama e, zevkini bize yaşatırsınız. Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkürler ederiz. Teşekkür.